Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clone Drone İn The Danger Zone'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, bunda yine Endless Mode'da devam edeceğiz. Yani Endless Mode'da devam edeceğiz. Ha bu arada e, dün gece bir şey oldu. Artçı oldu. O, inşallah hepiniz iyisinizdir. Yani hadi bakalım. Artık bence benim kanalıma e, bilenler bu oyuna aşina olmuştur. Bu oyunu biliyordur yani. Ee, şuradan. Tamam. Biraz sesleri fazla geldi de. Okey. Güzel. Bu mızraklılar biraz tehlikeli. Çünkü uzaktan vurabiliyorlar. Lol. Şunların konuşmalarını tamamen susturacağım da. Gerek yok. Böyle arada bir komik şeyler diyorlar. İyi oluyor. Ah. Okey. Gel bakayım, acaba burada ölen olacak mı? Hayır, olmadı. Hop. Çak. Ay geber. <laughs> Savaş asla bitmeyecek zannettim. Hop. Lan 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 gitme. Tamam. Ee, şey şuradan mı atlayacaklar lan? Bu arada testereli mestereli biraz tehlikeli. Ee, eğer şey varsa spare botlar biraz sıkıntı olabilir. Kılıç botu var galiba, aynen. Tamam. Kalkanlı kılıçlar. Bir dakika, ben şey aldım değil mi? Seçmeyi unuttum be. O. Şok. Geber. Geber. Çak. Ya oğlum öl lan. Tamam. Çık çık çık.
Hemen çekicimi geliştireyim. Bir dakika. Ha, okey. Merhaba kılıç şak. Oh. Oh. Lan biraz yavaş. Daha ne olduğunu anlamadan ikincisini attı be. Şak. İyi. Geber. Şak. İyi misin? Şş, iyi misin? İyi misin? İyi misin? Sen iyi misin? Ha, artık değilsin. Peki, aa, bu benim şey. Lan benim kolum, benim kolumu kopartmışlar. Hayır. Neyse. Şimdi hemen e, şey. Ne, ne yapıyorsunuz? Allah. Ha, ne? Ne oldu lan bana? Ne, ne? Ne oldu be bana? Şiu. Merhaba. Merhaba. Okçular onları vursa çok güzel olur. Aha. Düşene bir de benden tekme. Geliyorum, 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 geliyorum. Gel, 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 gel. Aa! Geliyorum, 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 geliyorum. Hoppa. Hoppa. Merhaba. Şu. Lan ben çekici alabilmek için öldüm mü? Lan sen nasıl hala ayaktasın? Nasıl hala ölmedin? Ah! Neyse ölecek. Geber. Hiçlikten bomba atıyorsun, geber artık. <laughs> Allah Allah. Deli ya. Beni öldürmek için beş milyon dolar alıyor galiba yani. beş milyon dolar da yani bu devirde iyi para. Artık çekicim alevli. <laughs> Çok ateşlisin bugün be. <laughs> Bugün çok ateşlisin. Pardon, ateşim çıktı.
O. Yan. Ah, ah. Hadi. Geber. Yandı bitti kilo. Yanma baya güzel bak. Fi. Fi. Yanmadı bir an dedim ne oluyor lan? Ah, ah. Bana güç ver. Bana güç ver. Onu sakın. Aa, ne yapıyorsun? Ay. Edit yapmayı öğrendim. Bu şimdi uzun olan mı küçük olan mı? Uzun olansa kötü. Ki evet uzun olan. Oha. <laughs> Ne dedi o? İlk levele mi benziyor dedi. Bir dakika okuyamadım onu. Ne dedi o? O. Hiçbir şey görmediniz. Ana ben niye buradan doğdum ya? Allah Allah, bir sorun var galiba. Oyunda bir sorun olmuş. Yoksa ben niye oradan doğayım, değil mi? Değil mi? Değil mi? Şa. Geliyorum geliyorum. Sen yorulma. İşte şimdi sıçtım. Ho. Ah, ah, geber. Heh. Aa, bu kim be? Kanıtları yok etmem gerek. Ha tamam, şey. Allah Allah beni. Aa, alevli çekiçli biri de varmış. Aa, şey. <laughs> Şuraya ne? Ha bu arada öldürdüklerimi taşıyorlar ya, buraya geliyor bakın. Sonra atıyor onları. <laughs> Çöpe döküyor. Bakın. Geliyorlar. Öldürdüklerim onlar. Şimdi ne alayım? Ne var lan? O ne lan? Bir... Ha. Şey. Galiba sıçtık. <laughs> Veya bu, bu, bu ne? Aa! Ayağım yanıyor. Ayağım yanıyor. Aa! Düşene bir de benden tekme. Ama tekme alev değil. Oha, üçünü ebesinin. E, uçuyor bu. <laughs> Uçtu, gördünüz mü? <laughs> Gördünüz mü onu, uçtu o.
Bekle. Gelin keseyim sizi. Gel gel. Temiz temiz. Ya of ya, gel gel gel. Bari gel. Zaten ayağım koptu. Bir dakika. Aa gitti. Access denied. Hadi bakalım gidiyorum. Çöpü seviyorum mu dedi o. <laughs> Çöpü, çöpü seviyorum mu dedi o. Tamam. O kadar yavaş olmamak için. Heh. Hadi gidelim. Bence rekorumu geçebiliriz. Geçebiliriz. Abi boşluğa vurdu. Ben ben orada değildim ki. Benim hitbox'ım neden o kadar büyük? Şişman, sen bana şişman mı demeye çalışıyorsun? Gerçi olabilir yani. Olabilir. <laughs> Ah, artık yani hit hit zıbalapap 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 zıbala zıba. Ha kendini gebertti gel. Ben buraya nasıl çıkacağım? Şak. Geber. Başka sen kaldın. Çat. Çat. He patladı. Fiu. dokuz ondayız. Ee, eğer beş tane daha dayanabilirsem rekorumu geçiyoruz. Ben bu turda öl- öldüm mü lan? Ölmüşüm evet. Klon klon klon. Very nice. Merhaba. Hadi bay bay. Çalışsana. Aa, aa, aa. Geber. Ayağını kesince de ölme, ölürsün ya. Ölmezsin bence. Dikiş atsalar iki yılda falan yeni ayak çıkar mı acaba? <laughs> Şak. Şak. Mer mer merhaba. Ben, ben, ben gitsem iyi olur. Anas.
Ha geber. Fizik kuralları. Fizik. Çok uyuyor. Oh, fizik kuralları bence bu oyundan sayesinde yazılmış. Ya abi nasıl olabiliyor lan ha? Oh. Hadi tıp tıs tıp tıs. Bir dakika, bu oyun şeyle oynanıyor mu? Ha, yok oynanmıyormuş. Konsolla oynanıyor mu diye baktım da oynanmıyormuş. Konsol. Keseceğim. Gel buraya. Gel. Şi. <laughs> Kestim. Ha. Bir dakika, biri daha gelsin. Şimdi bunu temizlemeye çalışanı da öldüreceğim. Kule yapacağım. Gel. Bunu temizleyin. Hadi gel. Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Baga girdi. <laughs> O da öldü. Tamam. Temizleyemeyecekler. Güzel. Ha. Galiba bana kızdılar. Kızmadın değil mi? Neyse. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ben böyle gidip ee, bu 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 harita. Bundan bu, şu kralın oturduğu yerde ne varmış? Hı, güzel. Şurası sonsuzluğa mı gidiyor yoksa ulaşabilir miyim? Ulaşabilirim. Aman boş ver. Şimdi bir klon çıkartmam lazım. Şak. Son e, hmm, dört. <laughs> Rekorumu geçmem yani. Son dört. Şöyle ben bir içeri dalabilirsem tamam. Şimdi içeri gelecekler. Heh, merhaba. Oh! Ne oluyor lan? Konuşmayı unuttum bir anda. <laughs> Oha, yaşlandım. elli yaşına geldim. elli yaş da o kadar yaşlı değil de yani. Şak. Öldü. Fiu. Şak.
Şimdi kendime yine şu konuşuyor. Ben kendime bir tane bol alayım. Bir tane şey. Ha, yay, yay. Bir anda <laughs> beynim durdu lan. Şöyle bir dövebilir miyim? Öldürebilir ananız. Oha, geber. Geber. Ge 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 geber. Geber. Yes, öldü. Ölmedi. Aa, aa yanlış. O geliyor mu? Oy, ne yapıyorsun lan? Deli. Ge ge geber. Sen benim de mi çekicimi görmek istiyorsun? Anasını. Ne, ne, nerede lan? Gel gel. Çekicimle tanışmak iste. Aa! Çek ne? Ha? Ha, ne diyordum? Çekicimle... Anam. Neye öldüm o? Yılbaşın daha gelmedi de yani. Bir ay falan. Neyse. Yılbaşına özel video atayım mı? Nerede lan o? Okey. Ş Bu arada bu beni öldürebilir. Ama inşallah yapmayacak öyle bir şey. Yani yaparsa gel. Gel. Oh yes. Teşekkürler testereler. Ölüyordum bu arada. Şu testereler olmasa ölmüştüm. Şimdi ne? Ha bu e, alev do alev şeyi. Kazı. Alev ördeği. Ağzından alev üflüyor. Gelin biraz şunlar inşaat izleyen dayılar gibi şunları izleyin. Çıt çıt. Neyse. Video kaç dakika olmuş? on sekiz dakika. Kaçıncı şey? Aha, geçiyoruz. Geçiyoruz. Hadi bakalım. Uy. Ah. Ah. Önüme atladı şerefsiz. Ananı.
Aklıma bir şey geldi. Yani ok diye bir şey var. Bıçak çeksem ne yapabilirsin? Gerçi onun da kılıcı var. Alevli. Da, lan kılıçtan sekiyor. Hayır ama böyle de olmaz ki. Neyse, on, kaç dakika olmuş? on dokuz dakika bence gayet yeterli. Evet. E, o, ok nasıl böyle duruyor be? Tamam, siz bir susun. Sus. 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 Heh. Eğer beğendiyseniz like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Ve eğer ki videolarım hoşunuza gidiyorsa ve bir video yayınlandığı an salisesi salisesine haber, haberiniz olmasını istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Zaten o da çok bir şey değil. Neyse hadi. Hadi hadi hadi. Ya ben bunu kapatamayacak mıyım? Yine kapatamadım lan. Bay bay.